Merhaba, HDP'de bu hafta iki ana gündem vardı. Halkın iradesinin gasp edilmesi, kapatma davası, yürütülen algı operasyonlarıyla birlikte yapılan saldırılar ve buna karşı HDP'nin inançlı ve kararlı mücadele duruşu vardı. Şimdi ilk gündemle başlayalım.
Ne yaparlarsa yapsınlar şunu bilsinler ki Halkların Demokratik Partisi'ne veya milletvekillerine veya herhangi bir üyesine geri adım attıramayacaklar.
HDP öyle sandığınız gibi kolay bir lokma değildir. Boğazınızda kalır, düğümlenir ve tıkanırsınız diyoruz.
Lozan'dan bilmem başka sözleşmelere kadar Erdoğan imzalayıp çekilebilir mi diyeceğiz? Bu kabul edilemez bir durum. Bu kadınlara açılmış bir savaştır aynı zamanda.
Anlaşılacağı gibi ortada iddialar var, suçlamalar var, siyasi hezeyanlar var ama iddianameyi hazırlayanlar bunları dillendirememişlerdir. Çünkü hepsi tepeden tırnağa yalan.
Bitmemiş yetimin hakkı bir avuç yandaş tarafından yenilmektedir. Düşünün ki AKP'nin bir büro elemanı böyle bir servete kavuşmuşsa geri kalanını siz düşünün be.
Kadınların gündeminde bu hafta da İstanbul Sözleşmesi vardı. Gerek hukuki gerek de sokakta yine kadınlar İstanbul Sözleşmesi'nin geri alınması için mücadelelerine devam etti.
İstanbul Sözleşmesi bizim kazanımımızdır. İstanbul Sözleşmesi yürürlüktedir ve iktidar hala bu sözleşmeyi uygulamakla yükümlüdür.
Kadın düşmanlığının cinsiyet kimliği ve cinsel yönelim temelli ayrımcılığın resmi devlet politikası haline gelmesine alkış tutanlara kötü bir haberimiz var. Biz buradayız. Biz her yerdeyiz. İsyandayız.
HDP'nin başlatmış olduğu Herkes için Adalet kampanyasının çalışmaları bu haftada devam etti.
Biz HDP'yi savunacağız ve yaşatacağız.
Sokağın gündeminde de bu hafta HDP'yi sahiplenme etkinlikleri, Kobani eylemleri davası ile Kızıldere katliamının anması vardı.